Merhaba arkadaşlar. Bu videoda önceki derslerde öğrendiklerimizden yola çıkarak birkaç küçük uygulama yapacağız. Daha önce değişkenleri ve veri türlerini anlatmış ve kullanıcıdan input'la veri almıştık. Şimdi ilk uygulamamızda kullanıcıdan bir cümle isteyeceğiz ve bu cümlenin kaç kelimeden oluştuğunu bulacağız. Hatırlayın, kullanıcıdan nasıl veri alıyorduk? Input fonksiyonuyla, değil mi? O zaman cümle diye bir değişken oluşturdum ve karşısına input bir cümle girin yazdım. Böylece kullanıcı bir veri girdiğinde bu cümle değişkenine aktarılacak. Şimdi kelimeleri birbirinden ayıran şey boşluk olduğu için önce cümleyi boşluğa göre böleceğiz ve daha sonra bunun sayısını hesaplayacağız. O yüzden aşağıya kelime sayısı diye bir değişken tanımlayalım. Karşısına len fonksiyonu, onun içine de cümle nokta split yazdım. Input'tan gelen verinin string olduğunu bildiğim için üzerinde split metodunu kullanabilirim. Split'e argüman vermeyerek de boşluktan bölmesini sağlıyorum. Len fonksiyonu da bana bunların kaç tane olduğunu söylüyor. Bu bilgi de kelime sayısı değişkenin içinde tutuluyor. Şimdi bunu kullanıcıya güzel bir şekilde gösterelim. Print girilen cümledeki kelime sayısı, yanına da kelime sayısı değişkeni. Şimdi bunu çalıştıralım. Bir cümle girin. Python çok güçlü bir programlama dilidir yazdım. Girilen cümledeki kelime sayısı altı. Şimdi buraya kadar güzel. Doğru cevabı aldık. Ama tabii bu tam olarak istediğimiz şey değil. Çünkü split metodu boşluktan bölünce kelimeye bitişik virgül ve noktaları da içine alıyor. Belki bu program için çok önemli olmayabilir ama daha gerçekçi olması daha öğretici olabilir. Bu bitişiklik problemini çözmek için önce noktalama işaretlerini cümleden kaldıralım, daha sonra kelime sayısını hesaplayalım. Cümleyi bölmeden önce şuraya yukarıya cümle eşittir cümle nokta replace. Hatırlarsanız stringlerin metotlarından biri replace idi. Bir stringdeki karakter veya karakter grubunu başka bir şeyle değiştirmeye yarıyordu. Burada virgülü null karakterle değiştir dedik. Şimdi bunun sonucu yine bana bir string döndüreceği için bunun üzerinde yeniden replace metodunu kullanabilirim. Bu sefer de noktayı silsin. Bir de bazı harfler büyük, bazı harfler küçük. Ben hepsini küçük harflere çevireyim. Onu da lower fonksiyonuyla yapıyorduk hatırlarsanız. Bunu çalıştırırsak yine aynı sonucu verecek ama en azından gerçek kelimeleri böldüğünü bilebileceğiz. Python çok güçlü bir programlama dilidir dediğiniz zaman gördüğünüz gibi sonuç yine altı çıktı. Evet, bu nispeten kolay bir uygulamaydı. Şimdi ikinci uygulamamıza geçelim. Ama geçmeden önce size string dilimlemenin nasıl yapıldığını göstermem gerekiyor. Bunun için bir kelime değişkeni oluşturdum. Ona merhaba dedim. Şimdi şunu hatırlarsınız. Print içine kelime değişkeni ve köşeli parantezler, onun da içine başlangıç ve bitiş indeksi. Bunu daha önceki derste anlatmıştık. Bu sıfırıncı indeksten beşinci indekse kadar olan karakterleri veriyordu. Çalıştıralım. Gördüğünüz gibi beşinci indeks dahil olmayacak şekilde bir sonuç aldık. Tamam. Bu başlangıç ve bitiş indeksi bir argüman daha alıyor. O da adım. Mesela şuna bakın. Burada şunu demiş olduk aslında. Kelime değişkeninin sıfırıncı karakterinden beşinci karakterine kadar olan kısmını bir adımla ver bana. Bu aslında üsttekiyle aynıdır. Varsayılan değer zaten birdir. Tamam, peki bu satır ne yapacak? Burada adımı iki yaptık. Bu sıfırıncı karakteri, sonra ikinci karakteri, sonra dördüncü, Ama altıncı olmaz çünkü bitiş indeksi beş. Bitiş indeksini aşamaz. Çalıştırırsak böyle bir sonuç alırız. Tamam, devam edelim. Bu satır ne yapacak peki? Burada bakın başlangıç indeksini vermedik. Böyle durumlarda Python en baştan başlar. Yani bu da aslında sıfırdan beşe kadar demektir. Gördüğünüz gibi. O zaman bu satırı kesin bilirsiniz. Başlangıç ve bitiş indeksi ikisi de verilmemiş. O zaman hepsini alır değil mi? Güzel. Son olarak buna ne dersiniz? Başlangıç ve bitiş indeksi yok, adıma eksi bir verilmiş. Adım negatif olduğu için bu ifade tersten yazar. Çalıştırırsanız merhabayı tersten alırsınız. Tamam, string dilimlemeyi öğrendik. Şimdi uygulamamıza dönelim. İkinci uygulamamızda yine kullanıcıdan bir kelime alacağız ve bunun bir palindrom olup olmadığına bakacağız. Bilmeyenler için palindrom tersten okunuşu kendisiyle aynı olan kelimelere denir. Mesela radar, Nalan, Adana'da gibi. Kullanıcıdan bir kelime alıyoruz her zamanki gibi. Altına ters kelime diye bir değişken oluşturdum. Kelimenin tersini nasıl bulduğuma dikkat edin. Az önce gösterdim. Daha sonra şöyle diyeceğim. If kelime eşit eşit ters kelime. If Türkçe'de eğer demektir ve belli bir koşula göre programın akışını değiştirir. İleride bu koşullu ifadeleri çok daha ayrıntılı bir şekilde anlatacağız. Göz aşinalığınız olsun diye biraz bahsedeyim dedim. Burada kelime eğer ters kelimeye eşit ise, hatırlayın çift eşittir işareti karşılaştırma yapıyordu, atama değil. Eğer kelime ters kelimeye eşitse demek istedik. Öyleyse print bir f-string, kelime bir palindromdur. F-stringler değişkeni ekrana güzelce yazdırmamıza yarıyor. Yani her ne kelime girildiyse ona göre bir çıktı alacağız. Eğer kelime ters kelimeye eşit değilse o zaman else diyeceğiz. Kelime bir palindrom değildir. Şimdi bunu çalıştıralım. Bir kelime girin. Adana'da diyelim. Adana'da bir palindromdur. Doğru. Bir daha çalıştıralım. Mahmut diyelim bu sefer. Mahmut bir palindrom değildir. Benim size tavsiyem bu string dilimleme yöntemiyle ilgili birkaç örnekte kendiniz yapabilirsiniz. Başlangıç ve bitiş indekslerini, adımı falan değiştirin. Nasıl çalıştığını daha iyi anlayabilirsiniz. Evet, bu uygulama da böyle. Şimdi üçüncü uygulamadan önce de size ufak bir döngü dersi anlatayım. Yine göz aşinalığınız olsun. Bir stringimiz olsun yine. Altına bir de i eşittir sıfır diye bir değişken tanımladım. Şimdi for karakter in kelime. Bu ne demek? Bu ifade aslında kelime değişkeni içindeki tüm karakterleri tek tek dolaş demek. Çalıştırınca bence daha iyi anlarsınız. Altına bir f-string ve onun da altına i'yi bir arttırıyorum. Şimdi bunu çalıştıralım. For döngüsü önce ilk karakter için döngüye girdi. Bu karakter büyük M harfi. Burada i de sıfırdı. O zaman sıfırıncı karakter M diye yazdırdı. Sonra i'yi bir arttırdı. İkinci döngü için E harfini aldı. Bu sefer i bir değerini aldı ve bize birinci karakter E diye bir çıktı verdi. Bu döngü kelimedeki harfler bitene kadar devam etti. Bu kısmı anladıysanız uygulamamıza geçebiliriz. Şimdi üçüncü uygulamada yine kullanıcıdan bir metin alacağız ve küçük harf sayısını ve büyük harf sayısını hesaplayacağız. Yine buraları silelim, kullanıcıdan bir metin isteyelim.
Küçük harf sayısı ve büyük harf sayısı şeklinde iki değişken oluşturdum. Az önce yaptığımız gibi bir for döngüsü oluşturalım. Aldığımız metnin bütün karakterlerini tek tek dolaşıyoruz. If karakter nokta islower ne demek? Eğer karakter küçük harf ise demek. Islower stringlerin metotlarındandır. Bir karakterin veya bir metnin tamamının küçük harf olup olmadığını kontrol eder. Bu ifade doğruysa ne yapacak? Küçük harf sayısını bir arttıracak. Değilse elif karakter nokta isupper bu ne demek? Diyelim ki ilk kısım yanlış, yani karakter küçük harf değil. O zaman bu kod çalışacak. Peki neden else demedik? Çünkü elimizdeki karakter noktalama işaretleri olabilir veya sayı olabilir vesaire. Büyük harf olduğunu özellikle kontrol etmek mantıklı olabilir. Tamam, eğer büyük harfse büyük harf sayısını da bir arttıralım. Daha sonra her ikisini printle yazdırdım. Güzel, şimdi bunu çalıştırırsak bir metin girin, Python harikadır. Enter. Küçük harf sayısı on üç, büyük harf sayısı iki. Evet, bugün öğrendiklerimizin üzerine biraz da ekleyerek birkaç küçük program yazdık. Bu kodları kendiniz bir yerlere yazıp çalıştırmayı unutmayın. Böylece daha iyi öğrenirsiniz. Umarım her şey anlaşılmıştır. Bir sonraki derste görüşmek üzere.